Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, isteklerinize baktım. on tane altcoin'i seçtim. Bunlar hangileridir? X R P, Litecoin, Atom, Algo, Dot, Xtz ve X V G. Bunların analizini yapacağız. X R P ile başlayalım. Bayağı bir istek geldi arkadaşlar. X R P deli yükseldi son iki günde. Yani arkadaşlar, e, nasıl diyeyim? Mahkemeydi falan derken insanları korkutup sattı, sattırdılar diplerden. Şimdi tekrar yükseltiyorlar. Yani bu piyasa böyle maalesef. O yüzden X R P hiç sevmiyorum biliyorsunuz. Şimdi saatlik grafikte M A yirmi birin üzerinde tutunduğunu görüyoruz. Bu sarı ortalama. Bu ortalama altında saat kapatmadıkça yukarı yönlü hareketler devam edebilir arkadaşlar. Bu sarı ortalamanın bulunduğu yer sıfır nokta kırk dört seviyesinde. Yani bu ürün yani iki x yaptığı için arkadaşlar destek ve dirençler çok derindedir. Yani tehlikelidir alsat yapmak. Her şeyi göze almalısın bu ürünü alsat yapacaksan. Yani kırk dört seviyesi sıfır kırk dört önemli destektir. Altında saatlik kapanışlar gelirse tehlikeli olabilir arkadaşlar. Ondan sonra da kırklara düşebilir, örnek vereyim. Ama bu M A yirmi bir kırılması güzel olmaz. Kademeli olarak düşüş trendine girebilir. dört saatlikten bakalım. dört saatlikte de son dibimiz sıfır nokta üç yüz doksan dört. Oranın altında dört saat kapatmadıkça dört saatlikte yükseliş trendi aktiftir arkadaşlar. Peki hedefler nere olabilir? Bir de şöyle saatlikte önce bir desteğimiz var. Oraya da değineyim. M A on arkadaşlar sıfır nokta kırk yedi seviyeleri. Orayı da takip etmekte fayda var geri çekilmelerde. Daha sonra da kırk dört, son kalede üç yüz doksan beş seviyeleri arkadaşlar X R P'de. üç yüz doksan beş altına sarkarsa dört saat kapatırsa dört saatlikte de düşüş trendine girer. Şimdi hedefleri bul-, bulmak gerçekten zor. Ama şöyle bir haftalık Bollinger bandına bakalım. Öncelikle aylığa bakalım arkadaşlar. Bakın aylıkta Bollinger üst bandına iğnemizi attık, görüyorsunuz. Tam burası. Yani hedef gelmiş olabilir. Ama yükseliş devam edecekse, destekler kırılmayacaksa bence diğer hedefte Bollinger üst bandı olabilir haftalık bazda. O da sıfır nokta altmış dolar seviyesinde. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası destekler bunlar, dirençler bunlar X R P'de. Şimdi de Litecoin'a bakalım. Litecoin'de sessizlik hakim görüyorsunuz. Haftalıkta M A ona iğne atmıştı. Tekrar iğne attı arkadaşlar. Şimdi Litecoin haftayı M A on altında kapatmadıkça, yüz yirmi iki dolar altında kapatmadıkça hani bir ihtimal tekrar yukarı yönlü gidebilir gibi geliyor arkadaşlar.
Yani kesin değildir. Ora kırılırsa M A yirmi bire kadar düşebilir yüz dolar. yüz dolar altında hafta kapatmadıkça orta vadeli trendinde problem yok gibi duruyor. Yükselişlerde de hedef nere olabilir bir bakalım. Daha önce de kısa vadeli desteklerine değinelim. İlk desteğimiz arkadaşlar yüz yirmi altı dolar ve yüz yirmi üç dolar o bölge. Gün kapanışı yüz yirmi iki altında gelmedikçe problem yok. yüz yirmi altında gün kapanışı gelirse de yüz yirmi iki dolar kademeli olarak yüz dolarlara kadar düşebilir arkadaşlar. Yükselişin devam etmesi içinse şöyle yüz kırk üzerinde gün kapatması lazım. O zaman potansiyel hedefi yüz elli dört dolar olabilir gibi geliyor bana. Aylıktan bakalım bir de. Ay kapanışı var biliyorsunuz. Yani hiç hoş mum değil arkadaşlar bu. Yani biraz daha incelirse bu kalıbı. Yani genelde trend dönüşüme işaret olan mumlardır bunlar. Tabii ki hani ay kapanışına daha dokuz saat var. Ne olacağı belli değil. Neticede yükselen tepeyi de yapmış arkadaşlar. Görüyorsunuz aylık grafikte. Yani ay kapanışı böyle gelirse potansiyel olarak yüz elli dolarlara gidebilir. Daha sonraki hedefi de yüz altmış üç dolar. Sonra da iki yüz dolar ve en son iki yüz yirmi sekiz dolar. Hedefler bunlardır. Ne olmadıkça hedefler bunlardır. Bir daha diyeyim arkadaşlar, yüz yirmi iki dolar altında gün kapatmadıkça. Litecoin'de durum bu. Atom'a bakalım. Atom günlük grafikte olumlu duruyor. Bütün ortalamaların üzerinde. Yani şu grafiğe bakınca sanki hedefinde dokuz nokta altmış var gibi duruyor arkadaşlar. Yani günlükte bütün ortalamaların üzerinde geriye bir Bollinger bandımız kalıyor. Şu an dokuz seksen, yani yarın gitti diyelim dokuz altmış. Yani hedefler ora olabilir. yedi altmış üç altında gün kapatmadıkça arkadaşlar yedi altmış üç önemli destektir. Oranın altında günlük kapanış istemiyoruz. Şimdi atomda da alçalan tepeler, alçalan dipler varmış. Eğer gün böyle kapatırsa tam bu seviyede yükselen tepeyi de yapmış olacağız. Bu da dönüşe işaret olur arkadaşlar genelde. Yani uzun lafın kısası şöyle yetmiş yedi nokta altmış altında gün kapatmadıkça hedefinde dokuz altmış dokuz yetmiş var gibi duruyor. Haftalığına bakalım bir de. Haftalıkta da Bollinger Band'ın üzerindeyiz. En son şuradaki tepeyi yapmış arkadaşlar. Ağustos iki bin yirmide. Şimdi de orayı kırmaya çalışıyor. İki hafta tam orada kapatmış. Bakalım bu gece üzerinde kapatırsa şöyle, e, sekiz elli yedi, sekiz elli sekiz, sekiz elli sekiz üzerinde hafta kapatırsa, e, tarihi yüksek haftalık kapanışını yapmış olur. Bu da olumlu olur arkadaşlar Atom'da. Yani aylık bazda da ay kapanış var bugün. Bu şekilde kaparsa yükselen tepeler devam ediyor arkadaşlar. Yani orta ve uzun vadede bir sorun yok gibi duruyor. Kısa vade için ise destekleri verdim. Orayı takip etmenizde fayda var. Algo'ya bakalım.
Arkadaşlar bütün istekleri değerlendiremiyorum maalesef. Çok istek geliyor. Hani sınırlı sayıda yapıyoruz. Ama hafta içi her gün onar tane altcoin analizi yapıyorum arkadaşlar. Bunu sadece katıl butonundan orta seviyeden en az üye olanlara yapıyorum. Ya orta seviye ya en üst seviyeden üye olmalısın. Faydalı oluyor diyebilirim. Şimdi aylık bazda algoda yükselen tepeler var, dipler. Yani orta uzun vade sorun yok gibi duruyor. Buradan alınır mı? Arkadaşlar uçmamış ürünler varken neden uçmuş ürünlere gidiyorsunuz? Yani E O S var, örnek vereyim. Uçmamış, onu alabilirsiniz. Yani T R X var, onu alabilirsiniz. Kısa vade düşüşler olur arkadaşlar. Şimdi boğa trendinde, altcoin rallisinde dipten alma diye bir şey yok. Alırsın yüzde kırk altına düşer, örnek vereyim. Ama daha sonra bir bakmışsın çarpı iki yapmışsın. Yani bu piyasa böyledir. Haftalıkta da e, Bollinger Bandı'nın dışındayız. Güzel. Haftayı arkadaşlar şöyle sıfır nokta altmış üç buçuk üzerinde kapatırsa yükselen tepe yapmış olacak. Haftalıkta bu da olumludur. Ha, diğer hafta tekrar düşer mi onu izleyip göreceğiz. Ama neticede orta ve uzun vade için olumlu bir şeydir. Şimdi günlük grafiğine bakalım. Günlükte de Bollinger üst bandına yapışmış bir şekilde gidiyor. Bu da güzel. Son bir atağa geçebilir. Geçerse nereye gidebilir bir bakalım tekrardan. Aylık ne diyor bize? Yani şöyle arkadaşlar sıfır yetmiş altılara kadar gidebilir bir atak gelirse. dört saatlikte de ilk direncimiz var. Onun bulunduğu seviye sıfır nokta yedi yüz yedi yedi yüz sekiz bölgesi arkadaşlar. Ne zaman tehlikeli olur diye soruyorsanız da sıfır nokta altmış bir altında dört saat kapatırsa tehlikeli olur. O zaman atıyorum bir yüzde onluk düşüş gelir. Oradan tekrar deneyebilirsin şansını eğer günlük alsatçıysan. Yani destekleri vereyim. Şöyle sıfır altmış bir buçuk sıfır elli dokuz diyelim arkadaşlar. Orada destek ve son olarak sıfır elli altı desteğimizdir. Yani algoda durum bu şekilde. Dot'a bakalım. Evet, dot yatay seyir devam ediyor. Yani arkadaşlar bence yani yükseliş trendi devam ediyor bence arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Yani şöyle burada bir yükseliş yapıyor, düzeltme yapıyor. Sonra bir daha yükseliyor, bir daha düzeltiyor. Yani belki bir daha bir yükseliş gelir arkadaşlar. Şöyle otuz dolarlara bir çarpı iki yapabilir. Ne olmadıkça yapamaz. Arkadaşlar şöyle anlatayım. on beş nokta kırk beş altında dört saat kapatmadıkça otuz dolar hedefi olabilir. Ama hani illa otuz dolar beklemeyeceğim diyorsan nereler hedef olabilir? Onlara da bakayım. Şöyle günlük grafiği açalım.
E mesela Bollinger üst bandımız var günlükte yirmi dolar seviyesinde. Orayı takip edebilirsiniz yükselişlerde. Bir de günlük bazda da M A yirmi bir on beş nokta on yedi dolar. Oranın da altında gün kapanışı gelmemesi lazım. Hani diyelim dört saatlikte böyle alçalan dip yaptık. on beş nokta kırk altında dört saat kapattık. Bu ilk tehlikedir. İkincisi de arkadaşlar bu M A yirmi birin altında gün kapatırsa on beş nokta on üç. O zaman da diğer tehlikedir arkadaşlar. O zaman düşüş gelebilir. Bu olmadıkça hedefinde yirmi dolar. Eğer sert kırarsa arkadaşlar otuz dolara kadar bile gidebilir. Şimdi haftalık bazda bakalım. Yani arkadaşlar şu mumun uzunluğunu görüyorsunuz. Buradaki mumunkini de görüyorsunuz. Hani bir atağa daha geçerse bir o uzunlukta daha yükseliş gelebilir. O da otuz dolarları işaret ediyor. Dediğim gibi kesin gelir demiyorum. Destekleri takip etmeniz lazım. Destekler kırılırsa hedef iptaldir arkadaşlar. Dot'ta durum bu. Ekstaziye bakalım arkadaşlar. O da çok soruldu. Şöyle haftalıktan bakınca yani hafta henüz kapanmadı arkadaşlar. Bu seviyede kapatırsa bir tepemiz olacak. O saatten sonra üç sıfır beş üzerinde hafta kapatmadıkça bu tepe formasyonu aktif olur. Şöyle anlatayım. Ee, burada da bir tepe var. Üzerinde hafta kapatmadıkça almıyorsun, örnek vereyim. Sonra düşüşü görüyorsunuz. Burada da. Yani şurada bir fake var. Yani arkadaşlar e, biraz zor bunu analiz etmek. İyice bir bakalım, yanlışımız olmasın. Bir aylığına da bakalım da. Şöyle arkadaşlar, aylıkta M A onumuz var. Mavi ortalama görüyorsunuz. Biz onun altındaydık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş aydır altındaydık. Ve ay kapanışı bu gece. Eğer üzerinde kapatırsak M A onu kırmış olacağız. Bu ne anlama gelir? Orta vadede yükseliş anlamına gelir. Kısa vadeli geri çekilmeler olabilir. Nereye kadar? Örnek vereyim. Bu M A ona bir retest gelir. Yani önümüzdeki haftalar olabilir arkadaşlar. Bu aylık grafiktir. iki elli sekiz arkadaşlar. Bakın. iki elli sekiz altında aylık kapanış gelmedikçe ekstazi yükseliş trendinde bana göre. E, görüyorsunuz zaten yükselen tepe yapmış, yükselen dip yapmış arkadaşlar. Yani bu yükseliş trendidir. M A onun üstüne de ay kapatırsa güvenli olur diye düşünüyorum. Ama iki elli sekiz altında ay kapatırsa arkadaşlar o zaman iptal olur yükseliş trendi. Bu olmadıkça tutmaya devam diyebilirim. dört saatliğine bakalım bir de.
dört saatlikte de yatay seyir devam ediyor. Yani M A iki yüz desteğimiz iki altmış dokuz yetmiş bölgesi ve son kale arkadaşlar iki altmış bölgesi. iki altmış altında dört saat kapanış gelmedikçe tekrar yukarı gitme potansiyeli var diye düşünüyorum. Ekstazi'de durum bu. X F G'ye gelelim. Bunu da arkadaşlar sepetimize attık. Daha önce sepet videomda söyledim. Yani çok güzel yükseldi arkadaşlar. Şimdi piyasalar dalga dalga yükselir. Sert yükselişin sert düzeltmeleri olur. Bakın örnek vereyim. Burada ne kadarlık yükseliş yaptı? Şöyle yüzde iki yüz yirmi iki yaptı arkadaşlar. Oradan ne kadar düştü? Bakın. yüzde ellilik geri çekilme oldu. Yani bu bildiğiniz boğa trendidir arkadaşlar. Altcoin rallisinin trendidir bu. Yani iki üç x yapıyor, yüzde elli geri çekiliyor. yüzde elli geri, geri çekildikten sonra ne yaptı? Örnek vereyim. yüzde iki yüz yirmi beş tekrar atağa geçti. Bir sürü para kazandırdı. Oradan da bir daha düzeltmeye gitti. Ne kadar düştü? yüzde elli. Yani ikidir yüzde elli geri çekiliyor. Daha sonra yüzde elli çekildikten sonra tekrar atağa geçti. Bir yüzde yüz yetmiş sekiz yaptı arkadaşlar. Ondan sonra tekrar düşüşe geçti. Ne kadar? Neredeyse yüzde elli. Yani yüzde ellilik düşüşler normaldir arkadaşlar bu piyasada altcoin rallisinde. Yani biraz tehlikeli arkadaşlar bu ürünü almak. Yani çok hareketli olduğu için iki üç x'lik yükselişler olduğu için desteklerde yüzde yirmi, yüzde otuz daha derinlerde oluyor. Ama elinde varsa ne yaparsın, örnek vereyim. Yani bayağı bir düşmesi lazım arkadaşlar buradan. Şöyle göstereyim. Alçalan dip olmaması lazım. Yani yüzde otuz üç düşüş gelecek. Kapatacak altında günü. O zaman teyit olur arkadaşlar. Düşüş trendine girdiğimiz. Çünkü biz ta bu bölgeden beri yükselen dipler yaptık. Bakın dip, pardon. Dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip. Yani mega e, dalgalarda genelde yükselen dip yapmışız. Görüyorsunuz. Yani alçalan dip olmaması lazım. E, şöyle bir dolar altında, hatta sıfır nokta sıfır sıfır doksan sekiz altında gün kapatmaması lazım. Bu olmadıkça trend devam ediyor. Büyük resimden bakalım bir de. Ortalamaları kapatayım arkadaşlar. Bollinger bandını da kapatayım. Şimdi daha net göreceksiniz. Bakın X F G yani çok sert düştüydü arkadaşlar. sıfır otuzdan yani neredeyse hmm, bakayım iki yüz kat düşmüş arkadaşlar. Öyle bir düşüşten bahsediyoruz. Sonra dip yaptığı yerden de ne kadar yükselmiş?
yüzde bin sekiz yüz yükselmiş arkadaşlar. Yani çok güzel yükselmiş. on sekiz x yapmış neredeyse. Şimdi arkadaşlar e, bu trend bence döndü. Niye? Büyük resimden bakınca alçalan tepeler, alçalan dipler. Buradan itibaren de yükselen tepeler ve yükselen dipler. Şimdi arkadaşlar şöyle bir boğa trendi olabilir. Bakın. Yani bu geri çekilmeler çok derindir arkadaşlar. Ee, dediğim gibi alıp satmalık bir şeyler değildir bunlar. O yüzden ben sepet yaptım. Bekliyorum. Ne alıyorum ne satıyorum. Uzun vade altcoin'lerimi tutuyorum. Size de yükselmemiş coin'lerle ilgili video çektim. Sayfama girin. Son videolara bakın. Yükselmemiş on tane altcoin diye otuz bin aboneye özel diye video çektim. Onu bir izleyin derim arkadaşlar. Alacaksın, bekleyeceksin. Böyle alsat yaparsan yüzde ellilik dalgalarla çok büyük zarar edebilirsin. Yani ben X F G için orta uzun vade olumluyum. Orta uzun vade nedir? Arkadaşlar normalde seneler de alabilir. Ama benim kastım nedir? Altcoin rallisidir. Artık altcoin rallisi bir ay sonra mı geliyor? beş ay sonra mı geliyor? Bir sene mi geliyor? Bittiğinde orta vade benim için bitmiştir. O öyle anlatabilirim size. Bu ürünleri ister Bitcoin'le alın, ister e, dolarla alın, fark etmez arkadaşlar. Önemli olan satacağın da dolara çevirmektir zaten. İster Bitcoin'e çevirip Bitcoin'i dolara çevirirsin, istersin direkt dolara çevirirsin. Yani fark etmiyor. Neyle alırsan al, elindeki coin adeti aynı oluyor ve o coin'in bir dolar, dolar değeri vardır. O değer de senin kazandığın parayı gösterir arkadaşlar. Yani X F G'de sadece orta ve uzun vade trendini tespit edebiliriz. Diğer taraftan da burada bir çizgi çizmişsin, görüyorsunuz. Önemlidir ora. Niye önemli? İşte haftalık kapanış bazında şöyle yapalım, hatta biraz daha günlük grafikte mi çizmişsin ben bunu? Oraya bir daha bakalım bir. Aylık olabilir mi? Yok, haftalıkta bir kayma olmuş arkadaşlar. Oraya bir daha bakalım biz. Şöyle altına gidelim. Şöyle. Evet, sıfır nokta sıfır on bir oran altında hafta kapatmadıkça X F G orta vadeli yükseliş trendine devam ediyor arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.